Dövüş sporlarının ev sahibi S Sport Plus sunar.
Fight Digitale'de Sport Plus'ın sunduğu özel röportaj serimize hoş geldiniz. Değerli izleyenler, bir kez daha ve Kaan Ofli bizlerle beraber UFC'de ilk galibiyetini aldı Kaan. Ricardo Ramos'u yendin. Kaan, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın?
Çok iyiyim. Evet. Yani bundan daha iyi olamayım. <chuckles>
Değil mi? UFC'de ilk galibiyetini aldın. Yani şu anda nasıl hissediyorsun? Tabii ki daha önceki maçlar istediğimiz gibi gitmemişti. Ama galibiyet de müthiş oldu Rio'da. Nasıl hissediyorsun? O an nasıl hissediyordun? Şu anda nasılsın? Bizi de çok büyük keyiflendirdin. Mutlu olduk seninle beraber, galibiyetinle beraber. Nasıl hissediyorsun o galibiyeti aldıktan sonra?
Yani nasıl diyeyim yani biraz evet çok mutluyum ama aynı zamanda şey yani çok bir rahat bir yani çok rahatladım yani çünkü biliyordum yani ne kadar bir zor dövüş olacağını da ve ama aynı zamanda iki dövüşü kaybettiğim için bilmiyordum ne olacak yani bu dövüşten sonra yani yenmeseydim. Onun için yani sadece yenmek istemedim ama yani Ricardo'yu bitirmek istedim ve aynı öyle de öyle oldu.
Dediğin gibi ilk iki maçı kaybetmiştin UFC'de. Bu da büyük bir baskı tabii ki. UFC biraz acımasız olabiliyor bu konularda.
Evet, evet.
Ama ya bu maça gelirken bu senin üzerinde nasıl bir baskı yarattı?
Büyük baskı yani. Yani bebeğim yeni doğdu. Bir haftalık onu bırakmam lazımdı. Yani 22 saat uçakla Brezilya'ya gittik. Brezilya'dan dövüşüyoruz. Ve Brezilya'nın insanları biliyorsunuz yani çok yani kendi milletlerini tutuyorlar ama yani görsen nasıl bağırcılar, nasıl yani onu öldür, onu öldür diyorlar yani arenada.
Aha.
Yani evet, çok şey yani pressure vardı ama yani hepsini kafamdan ki yani kesmeye yani blok yapmaya çalıştım dövüşe girerken.
Hı hı.
Hiç öyle yani hiçbir şey düşünmek istemedim. Yok böyle mi olacak, şöyle mi olacak, kaybetsem mi ne olacak? Yani hiç o şeyleri düşünmek istemedim. Sadece yenmek istedim. That's it. Yani da başka bir şey düşünmüyordum.
Hı hı. Ben adım adım gidelim isterim. Bu Ricardo Ramos maçı nasıl ayarlandı? Süreç nasıl gelişti?
İşte ben Avustralya'da bir kartta vardı Perth'te. Onun için hazırlanıyordum. O kartta da yani çok kişi dövüşüyordu. Ve aynı zamanda yani benim bebeğim erken geldi. Erken gelince ben zaten UFC'ye yazdım, söyledim. Bak zaten doğru dürüst bir maç bulamıyorsunuz benim için. Ve aynı zamanda benim bebeğim de erken geldiği için belki biraz sonradan bir yere koyun dedim. Onlar da işte tamam şöyle böyle dediler. Bir iki gün sonra, 2 hafta sonra dövüş çıkıyor Brezilya'da. Ben de yani evet diyorum. Yani ne zaman bir dövüş çıkınca ben hiçbir hayır demedim ya da hiç böyle bir şeyler demedim. Sonra Ricardo Ramos dediler. Hemen evet dedim. O gün kontraktı yazdım. That's it.
Hı. Yani Perth'te dövüşecektin aslında ama o olmadı.
Evet.
Sonra Rio oldu. Değil mi?
Evet, onun için biraz zaman da vardı yani. Belki yani büyük kamptı bu. Belki 13-14 hafta antrenman yapıyordum bu dövüş için.
Hı. Peki bizler de tebrik ederiz. Yeni baba oldun. E, maşallah diyelim aynı zamanda.
Evet.
Bu durum tabii ki çok mutluluk verici bir durum. Senin üzerinde ama bir değişiklik yarattı mı? Bu spora bakışında, dövüşe bakışında bir değişiklik yarattı mı? Yeni çocuğunun olması, baba olman.
Evet, evet, biraz beynim yani düşüncelerimi biraz değiştirdi. Nasıl değiştirdi? Yani dövüşten daha çok hayat var. Yani UFC'de dövüşüyorsam ya da dövüşmüyorsam benim oğlum var şimdi, ailem var. Çok bir güzel bir his. Aynı zamanda evet dövüşü yenersem ya da yenmesem yani daha büyük şeyler var. Ama benim oğlum var şimdi ve o benim oğlum ne yaptığımı görecek. Ondan da işte evet biraz daha enerji verdi bu dövüşe girince.
Hı. Evet. Peki Brezilya'da dövüşmek zaten biraz değindin sen. Brezilya'da dövüşmek nasıl bir duyguydu? Uva Morer diye öleceksin diye tezahürat yapan 15 bin kişinin önünde nasıl hissettin? Nasıl bir duyguydu o?
Orada olmasaydın yani his yani çok çok değişikti. Yani 20 bin kişi, 20 bin kişi büyü yapıyor ya da onu öldür bağırıyorlar. Yani Televizyonda bakınca o kadar yani hissedemiyorsun yani ne kadar şey yani loud olduklarında da yani ama güzel güzel bir experience'tı. Yani hayatımda gene böyle bir experience yaşamam. Yani 20 bin kişi yani yenmememi yani ne yapayım yani elhamdülillah diyeyim. Öyle bir gene bir dövüş çıkmaz herhalde. <chuckles>
Evet. Bir kerelik dediğin gibi bir tecrübe hakikaten. Tamamen fanatik bir seyircinin önünde bu galibiyeti almak da çok özel aynı zamanda.
Evet.
Maça gelelim o zaman. Hani o galibiyetten konuşalım. Maç çabuk bitti. Ama yani ilk iki karşılaşmaya göre işte Santos maçı, sonra işte Naimov maçı, o iki maça göre nasıl farklılıklarla geldi? Nasıl değişikliklerle yaklaştın bu maça?
O son dövüş hiç düşünmek istemedim. Yani sanki o dövüşler olmadığı gibi düşündüm. Çünkü Santos'la çok en kötü kamp vardı bende. Yani hiç doğru dürüst antrenman yapmadım o dövüş için. Öyle kaybettim. O dövüşte kaybedince 8 senedir kaybetmedim. O dövüşten sonra da işte Muhammed Naimov'la da dövüşünce çok çok iyi antrenman yaptım. Uzun antrenman kamp yaptım. New Zealand'a gittim. Yani çok iyi insanlarla antrenman hazırlık yaptım. Ama o Myron dövüşten sonra yani biraz kafam biraz yani herkes görebiliyordu. Tam yani giremiyordum. Yani biraz bir şey beni tutuyordu gibi. O dövüşten de sonra kendime dedim boş ver. Ne olduysa oldu. Sanki o iki dövüş olmadığı gibi eski Kaan'ı getirelim. O iki dövüşten önce nasıl dövüşüyordum? Mentalitem nasıldı? Ona girelim. Ve gördünüz.
Evet. Yani hiç geri adım atmadın aslında. Maç başladığında da bir anda
Nereye gidecekseydi ya kickbox yapacaktık ya güreşeceksin. Ne olursa olsun ben onu o akşam bitiriyordum.
yani ikiniz geri adım atmadın. Orada bir anda yere gitti karşılaşma ve knee bar denemeleri vardı Ramos'un da. Onlar ne kadar derindi, ne kadar tehlikeliydi? Nasıl çıktın oradan?
Yani dediğim gibi yani hiçbir kolay bir dövüş yok UFC'de. Herkes iyi. Herkes her yerde iyi. O işte bir tane tekme attı, tuttum onu. Onu da öyle işte kullandım yere getirmeye. Ama hemen adam bacağıma saldı. Ve evet yani çok da çok da yakındı. Ama yani o bacağımı kırmaya çalışırken ben işte kafamda kendime diyorum: "Almayacaksın, almayacaksın, almayacaksın, bunu almayacaksın." Öyle diye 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 pes etmedim. Çıktım, hemen arkasına aldım ve dedim: "He, sen beni mi kırmaya çalışıyorsun?
Evet.
Ben de hemen seni almaya çalışacağım şimdi." O da biraz da panike girdi herhalde. Öyle işte. Çalıştım, çalıştım, bir boynunu alınca ben hiç kimin boynunu alırsam ben o dövüşü bitiriyorum.
Arkasına geçtiğinde, back mount'a geçtiğinde hissettin mi bitirebileceğini?
Biraz yani çalışmam lazımdı. O kadar da kolay değildi.
Hı hı.
Yani defense'i iyiydi. Ama işte hemen hemen boynunun altına girince biliyordum bundan çıkmayacaktı.
Evet. Kazandın. Müthiş. Brezilyalı'yı Brezilya'da, Brezilyalı seyircinin önünde submission'la boğarak, Brezilya Jiu-Jitsu'yla aynen tap out ettiriyorsun.
Brazilian Jiu-Jitsu'yla.
Kazanıyorsun ve sonra da sus işareti yaptın seyirciye.
Evet, evet, evet.
O nasıl geldi? O anlık mı gelişti o sus işareti?
O sus işareti şey en son sparring antrenmanımdan visualize yaptım.
Hı hı.
Antrenmanda yani böyle yaptım arkadaşlarıma. Ben de onlara dedim: "Bak, ben bu dövüşü yenince bunu yapacağım." Onun için de yani dövüş yenince ilk yaptığım şey odu. O ya da milletlere yani shush yapmak için. Ama onlar o kadar deli deli millet ki susmadılar zaten.
Evet. <laughs> Evet, seni de konuşturtmadılar zaten <laughs> röportajda.
<chuckles> Konuşturmadılar ama aynı zamanda biz yani Brezilya'ya, Türkiye'ye gelseydi ve benle Türkiye'de dövüşseydi da biliyoruz ne olacağını.
Hı hı. Evet, çok daha farklı olacak.
<chuckles>
Yani ondan kat be kat farklı olacaktı tabii ki.
Yani.
Açıkçası şey dövüş bitti. Sen işte o sus işaretini yaptın. Ya hakikaten bütün beden dilinden, yüzünden inanılmaz bir ben kendi adıma söyleyeyim, inanılmaz bir rahatlama gördüm. Yani bu da senin üzerindeki baskıyı gösteriyor aslında.
Evet.
O baskıyı üzerinden büyük bir baskı attın diye düşünüyorum.
Evet. Doğru, doğru. Yani dövüşlerle ilgili, yeni ailemle ilgili yani evet çok yani evet doğrusun.
Hı, evet. Şeyi izledin mi? Volkanovski'nin senin maçını izlerken ki tepkisini gördün mü? Öyle bir paylaşım yaptı.
Evet, birisi daha dedi bana. Bugün baktım, videoyu baktım ama o ben dövüşten sonra o Volkanovski bana mesaj etti.
Hı
Yani congratulations mesaj etti.
hı.
Evet, ama yani it was big upset yani
Evet. Evet, favori değildin aslında.
herhalde yok yani bu dövüş Ramos içindi.
Hı.
Adam 10, 15 UFC dövüşü var. Kendi evinde. Yani bu dövüş onun içindi.
Partiyi bozdun ama <laughs> orada.
Evet. <chuckles>
Evet. Bizim reaksiyonu izledin mi? Ben de maçı anlattım Türkçe S Sport Plus'ta. Bizim hesaplardan paylaştık. Hakikaten bak,
Evet, baktım. Çok yani mutlu etti beni. Çok şey yani enerji verdi yani bakarken de. İnşallah herkes de aynı şeyi hissetti.
Hissetmiştir. Ben kesinlikle inanıyorum. Sen de bizleri mutlu ettin zaten. Yani buradan yani UFC sana hiç kolay rakip vermedi açıkçası. Önceki maçlarında da. Ya bunun nedeni sence nedir? Hep böyle zor yoldan gidiyorsun. Nedeni ne sence bunun?
Bilmem yani ya onlar biliyor benim level'ımı. Yani ben bu insanlarla koymazlar yani sanmadılarsa yenebilirim. Yani koymazlar. Aynı zamanda ben zaten baştan dedim yani Ultimate Fighter'dan sonra ben dedim ben top 10, top 15 dövüşçüyüm. Yani ben inanıyorum kendime. Onun için yani kolay insanlarla dövüşmüyorum. Aynı zamanda bu insanları bitirince hemen çabucak rankları yani kalkabilirim. Ve zaten onu istiyordum. Ben bu sporu 10 sene yapmak istemiyorum. Yani belki 2 senenin içinde yani ya da sene yani 1,5 sene sonra yani işte top 5, top 10 dövüşmek istiyorum.
Hı. Bunu en başından beri söylüyorsun zaten. İlk röportajımızda da söylemiştin.
Evet yani ve böyle şeyleri de dediğim için basit insanlarla dövüşmem.
Evet. Peki bu Ramos galibiyetinden sonra UFC ile UFC'den herhangi biriyle bir konuşmanız oldu mu?
Yok yani işte ne belki 3 gün mü ne oldu? Hiç konuşmalar yok ama o akşam Mick Maynard'la konuşuyordum. Bir tane matchmaker'lar ve onlara dedim Avustralya'da bir kart yapacakmışsınız.
Hı hı.
Ve olacaksa çok da büyük bir kart olacak. Yani belki Carlos Ulberg ya da Volkanovski, Adesanya olabilir bu kartta. So, olacak ama tamamen tarihleri yani vermediler ama ben o tarihte ve o günde dövüşmek isterim.
Evet. Sydney'de olacak değil mi o kart? Sydney'de.
Evet, Sydney'de yani belki 14-15 hafta sonra, yani o kadar da zaman kalmadı. Onun için işte bu hafta belki Adanaları, dönerleri yerim. O zaman hemen geri antrenmana.
Evet, yani süper olur Sydney kartında da seni görürsek. Senin aklında bir rakip var mı? Yani UFC sana tabii rakip öneriyor, sen kabul ediyorsun. Ama senin aklında biri var mı?
Yani doğrusu değil, yani çok isim var. Çok isim var. Düşünmemiz lazım, bakmamız lazım yani. Bir listle doğrusu bir list yapmamız lazım. Ama yani çok kişi var zaten önümde. Benim rank herhalde şimdi UFC'de belki 30, 32 mi 35 öyle bir şey yani sadece UFC'nin içinde <clears throat> Featherweight Division. Onun için yeah, bakalım.
Evet. UFC sana gene zor bir rakip bulacaktır herhalde <laughs> diye düşünüyorum.
İnşallah yeah, bakalım. İnşallah yani dediğim gibi hiçbir kolay bir rakip yok da.
Yok, evet.
Ama bakalım. Bakalım kim veriyorlar.
Yani biraz da şey öncesine dönmek isterim. Yani seninle ilk röportaj yaptığımızda Bali'deydin aslında.
Evet.
Bali'de sanırım işler iyi gitmedi. Onu anlatırsan seviniriz. Oradan ikinci maçın öncesinde City Kickboxing'de Yeni Zelanda'da antrenman yaptın, kampını yaptın.
Evet.
Bu maç öncesinde ise tamamen Melbourne'daydın galiba. Yanlış biliyorsam düzeltirsin.
<clears throat> Tamamen Melbourne'daydım. Bebek yani gelecek içinde de onu yaptık. Geri eve geldik. Ama aynı zamanda benim takım burada. Yani her şeyim burada. Evet. Bu dövüş, bu Everest dövüş gene aynı burada antrenman yaparım.
Evet. Yani artık Melbourne'dasın.
Evet, Melbourne'dayım ama aynı zamanda yani belki Tayland'a giderim, gene New Zealand'a giderim. Yani belki 2-3 hafta sonra ya da yani 2-3 hafta antrenman için giderim gene. Ama şimdilik buradayım, Melbourne'dayım. Bilmiyorum yani bir gün Dagistan'a da gitmek isterim bir kamp için. Belki bir 4-5 hafta, 6 hafta. Bilmiyorum ne zaman olur ama evet yani onu yapmak isterim.
Burada merak edilen konulardan biri, yani Avustralya'yı temsil ediyorsun. Hani bayrak olarak Avustralya gözüküyor UFC'ye çıktığında. Ama annen Rizeli, baban Trabzonlu. Zaten hani hayat hikayeni de biliyoruz yani tamamen Türkiye merkezli. İlk maçta da Türk bayrağıyla çıkmıştın, Avustralya Türk bayrağıyla. Yani bu yönde bir değişim olacak mı? Değişiklik olacak mı sonraki maçlarda? Yine Türk bayrağını görebilir miyiz?
Evet, çıkarım işte o kadar yani doğrusu diyeyim yani çok iyi mesajlar geliyordu. Çok da kötü mesajlar da geliyordu.
Evet.
Biraz da yani kafamı bozdu biraz doğrusunu söyleyeyim yani. Nasıl Türk değilim yani hiç yani anlayamadım. Onun için tamamen yani o konuyu biraz bıraktım. <chuckles> Sadece dövüşe focus yapmam lazımdı. And that's it. Ama yani Türk'üm. Yani o da hiçbir zaman değişmeyecek.
Biraz daha odağını korumak için yani o negatif tartışmalardan uzaklaşmak için herhalde.
Evet.
Son bir soru. Yani ben de programlarda konuşuyorum seni. Yani senin tüy sikletteki yolculuğunu. Ama bana sanki horoz siklette yani bir alta bantamda yapabilirsin gibi geliyor. Hiç düşünüyor musun siklet düşmeyi?
Abi ben çok büyüküm ya. Yani belki öyle belki televizyonda öyle görünmüyor ama yani dövüşten sonra yani şimdi kamp yani kampta değil olmayınca benim kilom yani 85 kiloyu gidebiliyor.
<laughs> 85. Kamp dışında.
Yani kamp dışında ama yani biraz da yani yemeğimi yiyorum o kiloyu gelince ama onun için dediğim gibi yani çok yani o kadar küçük değilim ben.
Anladım. Yani 61 kiloyu 61 kiloyu hiç düşünmüyorsun yani hani onu yapmayı. Bantamı.
Çok çok zor olur.
Yok.
Çok zor.
Anladım. Peki biz yine tebrik ederiz. Yeni baba olduğun için, bu UFC'deki ilk galibiyetin için aynı zamanda Kaan teşekkür ederiz. Zaman ayırdın. Orada saat şu anda akşam saatleri biliyorum. O aralıkta çocuk da uyuyor galiba. Bize zaman ayırdığın için teşekkürler. Tebrik ederiz tekrar.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olsun. Desteğiniz için çok teşekkür ederim.
Eyvallah Kaan. Bir sonraki maçında da başarılar.
Oldu. İnşallah.
İnşallah. Hoşça kal. Fight Digitale'de Sport Plus'ın sunduğu özel röportajımız böylelikle sona eriyor. Kaan'a başarılar diliyoruz. Bir sonraki karşılaşmasında da bir başka röportajda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Dünyanın en prestijli karma dövüş sanatları organizasyonu UFC, yüksek tempolu dövüşlerle heyecan dolu anlar yaşatan PFL, Avrupa'nın büyük MMA sahnesi Cage Warriors, sürprizlerle dolu Oktagon. Hepsi şimdi tek adreste. Dövüş sporlarının ev sahibi S Sport Plus'ta. Dövüş sporlarının ev sahibi S Sport Plus sundu.